Meslek. Günaydın. Ay ilk defa gözümü açtığım gibi açtım kamerayı. Hele tipime. Bir yüzümü yıkayalım. Saçım maçım da berbat. Bugün havuza gideceğiz ama arkadaşlar şu perdeyi açayım. Azıcık ışık girsin. Ah kör oldum. Doğru düzgün güneş yok. Kesin donacağım. Ay şuna bakın. Berfin'cim selam. Hoş geldin. Şuna bakın bak üstümde fıtı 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 gidiyor. Büyük ihtimalle donacağım. Bakayım rüzgar var mı? Hii, var. Vallahi var. Mahvoldum. Günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Şimdi önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Bu arada İstanbul'dayım. Aylardır yayın açmadım. Dedim bir yayın açayım, sürpriz. Günaydın, günaydın. Ay çapaklıysam kusura bakmayın ya. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle bir aparat var. Şunu bak şimdi. Şöyle aynaya takıyorum. Şöyle. Böyle yapıştı. Sonra bu telefonu bu şekilde. Fıt. Tabii bana döneceksiniz. <laughs> Influencer skill'lere. Selamlar Zehracığım, Zeynep'ciğim selamlar. Şimdi önce yüzümüzü yıkıyoruz. Gerçi yüzümü yıkamadan önce şu yanaklarımı bir alayım ya şundan. Selamlar. Yok annem yanında değil ya, tek başımayım. Kız ters giymişim tişörtü. Neyse daha iyi oldu. Şimdi üstüm ıslanacak ya, ters çevirince kuru tarafını görürsünüz. Vallahi iyi oldu. Şimdi yorumlarda sizden gördüm ters giydiğimi. Neden canım yandı? Bir şey yanlış mı yaptım? Rüyamda makine mühendisliği okuyordum. Ne alaka acaba? Yok ya, tek başıma tatilde değilim. İş için geldim İstanbul'a.
Geçen ay da Duolingo için gelmiştim. Havuz videosu çektik ya beraber. Çok güzeldi. Okey bence ya. Temiz oldu. Hı. Şimdi. Diş ipi kullanmayacağım. Zaten gece yatmadan kullanmıştım ve hiçbir şey yemedim. Dişimin arasında bir şey yok. Şöyle şunlardan. Elime Jigglypuff ve şu hangi Pokemon? Bilmiyorum. Şöyle bir Jigglypuff'ımız var. Ah, netlemedi. Normalde Ankara'da yaşıyorum. Bakın bu şöyle kapsül. Toz şeklinde. Bundan bir tane daha açacağız. Gerçi bir tane yeterli ya. Niye bir tane daha açıyorum ki? Yüzüm için bir tane yetiyor. Şunu şöyle biraz ıslatıyorum. Köpürecek bu şimdi. Şöyle. Bunu sürüyoruz. Yok yok, vlog çekmedim. Ama gelecek Japonya vloglarımdan iki tanesi hala duruyor biliyor musunuz? Disneyland ve Harry Potter. Şimdi Buldak ramen yapacağız. Ay. Ay hiç estetik kıyamadım yüzüme. Ay. Ay. Hı. Yukarıdan mesaj geldi de onu okuyordum. Bunu da otel kitinden ilk defa bu kadar kaliteli bir diş macunu çıktı. Marvis koymuşlar lan. Normalde böyle dandik hiç tanımadığım markalar koyar oteller. Bu otelde ilk defa bu kadar kaliteli bir şey koymuş. Bu arada arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yayını beğenip paylaşalım. Abi kalp yapar mısın? Tabii ki. <laughs> Bir şey diyeceğim, biri bana S S alıp atabilir mi kalp yaptığım halimi? Bir saniye tekrar yapacağım kalbi. Bir dakika biraz, biraz daha yapacağım. S S alıp, alıp, alıp Instagram'dan atar mısınız?
S S alın. S S alın, bana Instagram'dan atın. Aldınız mı? üç, iki, bir. Tamam Kerem, bana Instagram'dan atabilir misin? Günaydın. Evet, Nurdi'nin yüzünü gördüm. Çok güzel. Bir yatak toplamak, iki diş fırçalamak. Şimdi gene kirleteceğim. E ben şimdi gene kirletmeyeceğim ya. Tam şu an <laughs> ramen yiyeceğim, yine kirlenecek hemen. Okey, bence tatlı. Gelin şimdi kahvaltı hazırlayalım. Şunu çıkardım, bununla yapıştırıyorum aynaya. Şimdi ben bir üstümü ters çevireceğim arkadaşlar. Ya da güneş kremi süreyim de öyle. Bu da benim tripodum. Şöyle fıt. Çıkıyor. Eh. Aa, altı çıkmadı. Hı. Ay. Ekran dönmedi değil mi? Arkadaşlar. Dönmedi değil mi ekran? Bir şey diyeceğim, bu niye böyle ya? Hı. Ha, düzeldi. Okey. Ne oluyor be?
Vallahi ben bir şey yapmadım otel yönetimi. Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsa. Şey, yorumlarda bir zamansızlık söyler misin demiş. Şöyle bir el kremimiz var. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma. Kafana takma. O o o o o o. Kumralım söyler misin? Bu şarkı bilmiyorum arkadaşlar. Repertuarımızda yok. Abi en iyi havuza dalma hareketi ne? Arkadaşlar özel bir e, dalma hareketim olduğunu nereden çıkardınız? Yine şu L'Occitane'ın el kremi. Ay el kremi buydu. Dudak kremi. <laughs> Lip balmı. Şöyle sadece bir tarayalım. Saçım yıllardır böyle biliyor musunuz? Ekstra kaldırmaya çalışmıyorum. Hep ben yüzümü bu şekilde yattığım için. Bu da T T O'nun elli S P F güneş stiği. Havuzda ne videosu çekeyim? Twerk demeyin. Başka bir şey. Havuzda ne videosu çekeyim? Sıralama yapayım mı havuzda? Bu aralar hangi sıralama videoları popüler? Havuzda sıralama videosu çekeyim. Ben bir koluma falan da şey süreceğim ya. Arkadaşlar vücuduma da krem sürüp geliyorum. Bir de şu üstümü ters çevireceğim. Sadece otuz saniye verin bana. otuz saniyede yanınızdayım. Geldim. Ters çeviriyorum şu anda şeyimi. Tişörtü ters giymişim ya resmen. Geldim. Allah.
La Roche-Posay. Bunu da yüzüme kullanıyorum bu arada. Şu an City'ye sürmek istemedim koluma. Güneş de yok. Güneş kremi sürüyoruz da güneş yok ki. Şeye de biraz enseme de süreyim. Okey. Şimdi iki dakika şu yorumlara bakayım. Sonra gidelim şey yapalım. Ramen yapalım. Abi nasıl güneş yok? Yok ki. İstanbul'da hava çok serin. Vallahi çok serin. Hmm. Yok ya, Manifest konserine gidemedim. Şu an yukarıda mesajla ekildiğimi öğreniyorum da. Çok sinirim bozuldu. Ya arkadaşlar ben acaba bir yayını kapatıp sonra geri mi dönsem? Neyse iki dakika şey hemen yapalım ya. Çünkü aramam lazım. Arkadaşıma ekme diye. Normalde bugün benim işbirliğim vardı. Yarına attım. Ve neredeyse tüm gün sürecek çekim yani. Moralim bozuldu o yüzden ekildiğim için. Abi takipçilerini seviyorsan gözünü kırp. <laughs> Evet görüyorum.
Hadi gelin. Hadi gelin gidelim de ramen yapalım. Hayat böyle bir şey işte. Ekliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ah. Önce su. Otelden su alacak kadar salak sandınız mı? Böyle evet salak olabilirim. Ama otelden su alacak kadar değil. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bir dakika ben gösteriyorum. Ama otelden soda alacak kadar salakmışım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Otelden su alacak kadar salak değilim ama soda alacak kadar salağım. Gördüğünüz gibi. Allah. Bakın şimdi. Ya otel kettle'ını kullanmayın. Yok işte millet iç çamaşır kaynatıyor falan diyorsunuz. Hiç de öyle bir şey yok ya. Saçmalamayın ya. Tertemiz gayet içi. İşte bir şey yok, ben kullanıyorum. Ha, ay hep yere döktüm. Ay ne oluyor, ne oluyor bu suyu? Bu suyu neden bu kadar kullanmışlar? Dibine kadar su koymuşlar ya. Tamam, şimdi su ısınıyor. Sizin de suyunuz ısındı ha. <laughs> Espri yapayım. Ay! Şöyle yurt dışından iki tane blind box geldi. Biri şu. Kiki mi? Kiki serisi sanırım. Bunu açacağız beraber. Ve Sleepless Grumpy Fizz geldi. Bunlar yeni favorim. Yurt dışından sürekli videoları görüyordum. Biz de açacağız. Türkiye'de açan bir Emir'i gördüm. Başka da görmedim. Böyle yüksek takipçilerden açan hiç görmedim. İlk ben açacağım. <laughs> Öyle gidiyorlar Londra'lara. Oradan bir sürü kutu paylaşıyorlar. Öyle olmuyor kardeşim. İnsanda biraz gusto olacak, gusto. Gusto olacak. <laughs> Benim bir anda gelen çirkeflik. Ay. Bugün labubu alacağım bu arada. Ee, şey, uzun video çekeceğim. Blind box'larla ilgili. O yüzden labubu lazım. O yüzden. Arkadaşlar YouTuber olunca bana bir özellik geldi. Canımın istediği şeyleri almadan önce kendimi kandırıyorum. Diyorum ki videosunu çekerim. Ha bak bu benim kanalım için iyi olur, alayım. Kendimi böyle kandırıyorum.
Ha su kaynıyor lan. Abi takipçilerin için göz kırp. <laughs> Ne bu ya? Kalp yap bitti, göz kırp. Aa, kalp yap da varmış. <laughs> Ne bu? Manifest'in en sevdiğin şarkısı. Ay onların hepsi benim bebeğim ya. Hangisi acaba? Bütün şarkılarını ezbere biliyorum bu arada. O yüzden düşünmem lazım. Bilmiyorum ki, siz hatırlatın. Mesela konser şeyi baş, sezonu başlamadan önce kalbimin tek sahibiydi sanırım. <gasps> Sana alkış yok. Anca finger snap. No thank güzel outfit yakışıyorduk. Tam meşlik sayende hepsini ettik. Sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdığımı sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. Sıfır gramsın. Yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de. Bazıları işbirliği falan diye paylaşıyorum sanıyor. Değil değil kardeşim. <laughs> Kendim fan oldum, ne yapayım? Bir de Zeynep dışındakilerin hepsiyle o yarışma sürecinde arkadaş olunca ekstra bir gururlandım. Hepsiyle böyle, hepsi bebeklerim ya. Çok başarılı olsunlar istiyorum. Sesin çok iyi mi? <laughs> Benim kankama destek verme sev- seviyesi. Sesim çok kötü. Evet, suyumuz kaynadı. Şöyle hafif bak ucundan açıyorsun, şu kadar açıyorsun. Daha fazla değil. Aa, daha fazla açmam lazım çünkü içindekileri almam lazım önce. Okey. Şunu çok az dökmeniz lazım. Bu çok acı. Kırmızı olan. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Haklısın, boş ver. Her zaman yaptığın gibi. Bunu da boş ver, unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et. Haklısın, boş ver. Allah. Şimdi bunu böyle tutacağız üç dakika. Haşlansın. Zeynep'ciğim, Yağmurcuğum hoş geldiniz. Japonca bilmiyorum ki arkadaşlar, sizi seviyorum diyeyim.
Squid Game sıralaması. Ama izlenmez artık ya. Squid Game'in geçmedi mi şeyi havası? Ben oyunundan bile sıkılmaya başladım arkadaşlar. Wednesday'i de unuttum. Kaç yıl geçti aradan. İzler miyim? İzlerim yani. Yeni sezonu da. İkinci sezonu değil mi? Kim ne demiş? Abim yani abi Türkçeyle yazmayın, bazılarınızın ne dediğini anlamadım ay. Manifestivale gittin mi dün? Hayır, gitmedim Manifestival'e. Başka bir işim vardı, o yüzden gitmedim. Ama davet edilmiştim Manifestival'e de. Manifestival değildi dünkü ya, İstanbul Festivali'ydi. Ee, ha sen Manifestivali mi diyorsun? Ona gitmiştim. Tabii gittim, vlog var. İzlemediniz ama. Manifestival'e gittim. İstanbul Festivali'ne dün gitmedim. Harbiye'ye de gidemedim. otuzundaki Manifestival'e yine gideceğim. Tamam. Tamam, yemek sıralayalım. Abi Konya konserine gelecek misin? Ne alaka aşko? Ben de Türkiye turuna mı çıkayım kızlarla, tövbeler olsun. Blackpink söyle. Blackpink değil de Rose söyleyeyim. O da Blackpink, Blackpink sayılır. A pata patı a pata patı a pata patı ah aha aha. Kissy face, kissy face, send to your phone, but I wanna kiss your lips for, for real. Aha aha. Red hearts, red hearts. That's what I'm on, yeah. Oh, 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 don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight going crazy. All you wanna do is just meet me at the up, up, up. Üç dakika geçti mi? Geçmedi herhalde değil mi? Kız. Ay inanamıyorum, bunu düşünmediğime inanamıyorum. Arkadaşlar ben bunu neyle yiyeceğim? Kaşığım yok ki. Çatalım da yok, chopstick'im de yok. Arkadaşlar.
Ne yapacağım ben bunu nasıl yiyebilirim? Aa evet, Squid Game'in sonunda şey öyle bir selam çakıyorlardı hani Amerika versiyonunda çekilecek gibi ama bilmiyorum. İzlerim çıkarsa tabii ki. Arkadaşlar ben bunu neyle karıştıracağım? Şimdi oturup ağlayacağım gerçekten. Otelde acaba şey olabilir mi? Aa, bir şey diyeceğim. Karıştırma aparatı var. Şunları chopstick niyetine kullansam. Tamam. En kötü ihtimal bu var. Ve bu en kötü ihtimal gibi yani. <laughs> Rezalet. Kulak çöpü var. Kulak çöpüyle deneyebilirim. Ve başka hiçbir şey yok. Yani mikrodalga koymuşlar. Şey yok, çatal yok. Vallahi yok başka ya. Bir yolunu bulmam lazım. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ee, aramam gerekiyor. Bir çatal matal bir şey isteyeyim. Sizi de çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Ve görüşürüz bir sonraki yayında. Bay bay. Fotoğrafı bana Instagram'dan atmayı unutmayın. Hüp hüp teşekkür ederim. Son saniye gördüm. <laughs>